Merhaba arkadaşlar. 21 Ağustos 2020 Cuma Saratoga altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li pres oynayanlar için 2-5 yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 6, 5, 4. İkinci ayak 4, 8, 3, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 6, 1, 5'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 7, 5, 6, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 1, 8'i ilave edebilir. Dördüncü ayakta 5, 3 bu iki at yeterli. Dördüncü ayakta 5, 3. Beşinci ayak 3, 4, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 7, 6, 2'yi ilave edebilirler. Son ayakta da 3 numara tekimiz. Şu anda yurt dışında ikinci at. İlk oranlar açıklandığında daha gerilerdeydi. Üzerine bahis yapıldığı için ikinciliğe kadar geldi. Yani tekimizdir son ayakta 3 numara. Saratoga tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.